Paris Anlaşması'nın beşinci yıl dönümü, beşinci yıl dönümünde bir geriye dönüp son beş yılda neler oldu diye bakarsak, e, hala Türkiye gibi Paris Anlaşması'nı onaylamayan ülkeler olduğunu görüyoruz. Ya da Brezilya gibi Paris Anlaşması gereğince e, yeni hedeflerini e, Birleşmiş Milletler Sekreteryası'na göndermesi gereken ve bundan beş yıl öncesinden daha düşük hedefler aldığını belirten ülkeler olduğunu görüyoruz. Bunlar işin kötü tarafı. Ama şu anki durum çok daha e, iyiye doğru gidiyor ve aslında uluslararası baskı da bu Türkiye gibi, Brezilya gibi iklim hareketini geriye doğru çekmek isteyen ülkeler üzerinde artıyor. E, baktığımız zaman Çin iki bin altmış yılında artık e, karbon karbon nötrleyeceğini ve e, sıfır emisyona gideceğini açıkladı. E, Güney Kore iki bin elli yılında dedi. Joe Biden'ın e, Amerikan seçimlerindeki en büyük argümanlarından bir tanesi Paris Anlaşması'na geri döneceğimdi. Ve seçilir seçilmez e, Amerika'daki sivil toplum örgütleri anında verdiğin sözü tutmak zorundasın. E, Beyaz Saray'a girdiğin gün Paris Anlaşması'nı yeniden imzalamak için harekete geçmeni bekliyoruz kampanyası başlattılar. Bugün Avrupa Birliği e, iki bin otuz hedeflerini net yüzde elli beşe çıkarttığını açıkladı. Bu e, Paris Anlaşması'nın hedefi olan bir küresel sıcaklık artışını bir buçuk derecede sınırlama hedefine göre düşük bir hedef. Ama yine de bundan beş sene öncesine baktığımızda ve bundan beş sene önce Avrupa Birliği'nin biz yeterli bir hedef koyduk, bundan sonra geriye dönemeyiz noktasından biraz daha harekete geçmemiz noktasına geldiğini görüyoruz ve bunun e, hepsinin bir pandemiyle mücadele ederken olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla benim gördüğüm ya da benim söyleyebileceğim şey, insanlar iklimin, iklim değişikliğiyle bağlantılı felaketlerin ekonomik e, ya da insani e, ya da hani altyapıya yaptığı zararları gördükleri zaman biraz daha harekete geçiyorlar. Bugün yerel yönetimlerin, şirketlerin, yatırımcıların iklim değişikliğini çok daha dikkate aldığını görüyoruz. Örneğin şirketler özellikle artık hem kendi çalışanlarından korktukları için hem de uluslararası yatırımcıların kendilerinin iklimle ilgili bir şey yapmadığını görmelerinden korktuğu için gittikçe daha fazla iklim konusunda hedef almaya başlıyorlar. Hem emisyonlarını düşürmek hem de kendi ayak izlerini azaltmak için. Dolayısıyla Paris Anlaşması'ndan beş sene sonraya baktığımızda aslında yavaş yavaş bundan on sene önce olması gereken Hareketin başladığını görüyoruz. Peki bu bizi bir buçuk derecede e, küresel sıcaklık artışını durdurmamıza yetecek mi? Yetmeyecek. Hala çok geriden geliyoruz çünkü. En son UNEP raporunun da söylediği gibi şu an küresel sıcaklık artışı bir nokta üç derecede zaten. Bizim şu an yaptığımız, aldığımız kararları çok çok hızlı bir şekilde çok daha yukarılara taşımamız gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Bu da işin peşini bırakmadan yapılabilir sadece. Burada da işte iklim eylemleri ve hareketler devreye giriyor. Ee, bundan bir buçuk sene önce on altı yaşında bir kızın tek başına başladığı iklim grevi şu an Avrupa'da Avrupa komisyonerlerinin gençlik danışmanı almasına ve şu, e, birebir gençlerle beraber toplantı yapmasına sebep oldu. Dolayısıyla biz gençlik hareketinin, hep onu konuşurduk biz iklim hareketinde. Yani bu gençler gerçekten acaba geleceklerinin tehlikede olduğunu farkındalar mı? Eğer farkındalarsa niye sokağa çıkmıyorlar? Çünkü onların otuzlu, onların kırklı yaşlarını çalıyor bu nesil diye konuşuyorduk. Şu an o gençlik hareketinin çoktan sokağa çıktığını, çok daha aktif bir şekilde kendi gelecekleriyle oynanmasına izin vermediğini görüyoruz. Covid tabii ki her şeyde etkili olduğu gibi iklim hareketinde de etkili oldu. Sokağa çıkamadık, yürüyüş yapamadık, eylem yapamadık. Ama onun yerine çok daha etkili ve yeni yöntemler geliştirdik. İmza kampanyaları, doğrudan karar vericileri aramak telefonla, onlara birebir baskı kurmak. Benim bu sene Avrupa'da gördüğüm çok e, yaygın e, yapılan kampanya yöntemleriydi. Bunlar e, doğrudan telefonla aramak ya da e, sosyal medya üzerinden kampanya yapmak bu sene gördüğümüz çok etkili yöntemlerdi. Dolayısıyla bizim hedeflerimizi arttırmamızın gereği, bizim yapmamız gereken şeylerin sayısı arttıkça hareketin de bulduğu yeni taktikler, hareketin de bulduğu yaratıcılık gelişiyor. Dolayısıyla bundan beş sene sonra Paris Anlaşması'nın onuncu yılını kutlarken bizim iki buçuk derece, üç derece sıcaklık artışından bahsetmiyor olmamızın tek yolu var. O da hareketi güçlendirmek.